Çocuklar kusura bakmayın, güzellik merkezine gitmiştim. O yüzden bir iki dakika geç kaldım.
Güzellik merkezine mi gittiniz?
Evet evladım, bir insanın bakımlı olması çok önemlidir.
Yalnız hocam güzellik merkezinde sıra size gelmemiş herhalde.
Çocuklar susun susun, vallahi sizi susturmaktan ders işleyemiyorum. Ya eve gidiyorum, benim boğazım acıyor bağırmaktan ya. Lütfen, ben bunları zaten biliyorum, size anlatıyorum. Anlatır anlatır giderim yine maaşımı alırım. Veya hiç anlatmam, buraya gelir otururum otururum giderim yine maaşımı alırım. Zararlı çıkan siz olursunuz. Evet Hasan, Türkçe vereceğim cümleyi İngilizceye çevir bakalım.
Allah Allah, bu sınıfta tek ben varım sanki. Bütün soruları bana soruyor ya. Buyurun hocam, dinliyorum.
Çocuk koştu koştu denize düştü boğuldu.
The boy, dıgıdık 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 cumburlop gulu gulu.
Oğlum bu İngilizce mi? Ben sana İngilizceye çevir dedim. Bu söylediğin bir dil bile değil. Tarzanca bildiğin. Tamam o zaman bana içinde şeker kelimesi geçen İngilizce bir cümle kur.
Şeker mi? Ulan şeker İngilizce'de ne demekti ya? Allah Allah. I drink milk.
Oğlum süt içtim dedin. Şeker kelimesi bunun içinde nerede geçiyor?
Hocam ben sütü hep şekerli içerim. Şeker de sütün içindeydi.
Ya delireceğim delireceğim. Yeter artık ya, yeter yeter, istifa edeceğim gideceğim ya. Yeter, sizden bıktım artık.
İsmail oğlum, büyüyünce sen ne olmak istiyorsun?
Manken olmak istiyorum hocam.
Oğlum sen bu suratla nasıl manken olacaksın lan? Ben senden daha yakışıklı maymunlar gördüm. Tam insan olacakmışsın da evrimini tamamlayamayan maymun gibisin lan, şu tipe bak. Çirkinliğin vücut bulmuş hali gibisin lan. Resmen güzellik anlayışına tepki olarak doğmuşsun oğlum sen. Senden manken falan olmaz, böyle boş hayallere kapılma. Bence sen tipsizlerin de olabileceği bir meslek seçimi yap.
Ben de o zaman öğretmen olurum hocam, sizin gibi. Arkadaşlar dün yaptığımız deneyde kolanın içine solucan koymuştuk, Fanta'nın içine solucan koymuştuk, gazozun içine solucan koymuştuk, bir de sebzelerin arasına solucan koymuştuk. Kola, Fanta ve gazozun içindeki solucanlar maalesef ki ölmüş. Ama sebzenin içindeki solucan hala yaşıyor. Bu deneyden ne öğrendik Ahmetciğim, bana söyleyebilir misin?
Her kim ki kola, fanta, gazoz içiyorsa midesinde solucan olmaz, sebze yiyorsa midesinde solucan olur.
Beyefendi, oğlunuz derslere çok ilgisiz, ödevlerini yapmıyor. Ayrıca sınavlarda da çok başarısız. Büyük ihtimalle sınıfta kalacak.
Peki size elli bin lira versem oğlumu geçirir misiniz?
elli bin lira mı?
Evet, tamı tamına elli bin T L.
Hmm, elli bin T L. Peki olur, geçiririm.
Peki beş yüz lira versem oğlumu geçirir misiniz?
Beyefendi siz beni ne sanıyorsunuz?
Öğretmen bey, biraz önce ne olduğumuzu anladık, şimdi de pazarlığa geçtik.
Hadi kızım daha sen yatıyor musun ya? Saat kaç oldu? Anne ne yatması, kalktım işte ya. Saat de daha altı buçuk zaten. Bugün bayram kızım, erken kalkılır. Hadi git çayı koy, kahvaltı hazırla. Baban şimdi bayram namazından gelir. Daha sonra da etrafı topla bak, bugün bir sürü misafir gelecek. Of ya of, bu bayram niye hiç bana gelmiyor?
Anneciğim günaydın.
Ay benim yakışıklı oğlum kalkmış mı? Yatsaydın biraz daha oğlum, dinlenseydin. Bugün bayram, misafirler daha gelmez.
Yok ya, saat zaten on bir olmuş anneciğim, kalktığım iyi oldu. Ya baba, komşunun çocuğuna bana verdiğin bayram harçlığından daha fazla nasıl harçlık verebilirsin ya? Ya oğlum ne yapayım, elimi cebime attım, bozuk yokmuş o çıktı, ayıp olmasın diye ben de verdim yani, boşluğuma geldi. Ya bana yirmi T L veriyorsun, komşunun çocuğuna elli T L veriyorsun ya. Tamam evladım, öbür bayram biraz daha fazla harçlık veririm sana, telafi ederiz bunu, merak etme. Öbür bayram mı? Yok ya, sen olayı geçiştirmeye çalışıyorsun baba. Öbür bayram sen bana fazla para falan vermezsin. Oğlum bu konuyu burada kapatalım. Annene söyle bize tatlı koysun, tatlı getir, tatlı yiyelim, tatlı tatlı konuşalım hadi. Vallahi baba hiç kusura bakma, benim tadım kaçtı. Git komşu çocuğuna söyle, o getirsin senin baklavanı. Oğlum uzatma istersen artık. Bana oğlum deme, git komşu çocuğuna oğlum de. Keşke o senin oğlun olsaymış. Ah keşke. Bilal oğlum alınacaklar var, iki dakika markete git de gel hadi.
Ya baba oyun oynuyorum, görmüyor musun ya?
Tamam oğlum, durdur oyununu, markete git gel, kaldığın yerden devam edersin.
Baba online oynuyorum, durduramam oyunumu falan ya.
Bak Bilal, geçenki gibi modemle bilgisayarın güç kablosunu saklarım. Yalvarırsın yine baba modemle güç kablosunu nereye sakladın ver diye.
Ya of ya of, tamam gideceğim ya of.
Oğlum bak geçen markete gittin, dört parça şey istedim. Aklın hala oyunda herhalde. Yarısını aldın geldin, yarısını almadın. Bak hepsini al gel dediklerimin, tamam mı? Yumurta otuzlu yumurta olsun, bir tanesi bile kırılmasın.
Ya tamam baba. Aa. Ya neden vuruyorsun baba, tamam dedim, bir şey demedim ki ya.
Yumurtalar için vurdum.
Yumurtaları kırmadım, bir şey yapmadım, niye vurdun ki bana?
Oğlum yumurtaları kırdıktan sonra vurmanın neye faydası var ki? Arkadaşlar merhaba. İngilizce kursumuzun ilk gününe hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz John. Amerikalıyım. Yani ana dilim İngilizce. Çok şanslısınız. Beraber İngilizce öğreneceğiz. Arkadaşlar İngilizceniz ne düzeyde acaba? Hocam benim İngilizcem ileri düzeyde. İleri düzeyde mi? Nereden öğrendin İngilizceyi? Hocam babamın işi dolayısıyla beş sene İngiltere'de kaldık. Ben beş sene boyunca İngiliz okullarında okudum ve de İngilizcemi ilerlettim. Peki kursta ne işin var o zaman? Kursa sadece sertifika almak için geliyorum. Hmm, bu yaşta ileri derecede İngilizce bilmem güzel. Türkler çok zorlanıyorlar İngilizce öğrenmekte. Zor bir dil olduğunu söylüyorlar. Bence İngilizce zor bir dil değil. Bence çok kolay bir dil. Nasıl yani? Nasıl çok kolay bir dil anlamadım.
Demek istiyorum ki hocam, siz Amerikalılar bile İngilizce öğrendiğinize göre İngilizce demek ki çok kolay bir dil. Ya bu bilgisayar delirtecek beni ya. Ağzını kırdığımın bilgisayarı ekran kartını tanımadı, webcam'i de görmüyor.
Ulan hayırsız torun. Bırak birazcık şunu da dedenle muhabbet et.
Sen tanıyor musun ekran kartını dede?
Vallahi epey zaman oldu. Tanımam herhalde şimdi.
<laughs> Salla salla. Webcam'i görüyor musun peki?
Arada geliyor kahveye.
Ya dede bilmiyorsan bilmiyorum de. Niye atıyorsun anlamadım.
Ulan benim hafızam iki dedebayt. Nasıl alsın öyle şeyleri mendebur?
Arkadaşlar hangi bölümü okuyup hangi meslek sahibi olmak istiyorsunuz? Ahmet senden başlayalım. Sen anlat bakalım.
Hocam ben tıp fakültesini bitirip doktor olmak istiyorum. <laughs> Doktor mu olmak istiyorsun? Ulan şu tipe bak ya. Paint'le çizilmiş gibi. Hastalara ameliyatınıza bu girecek deseler insanlar alternatif tıpa yönelir, kırık çıkıkçılara doluşur. Ne yapayım lan, Allah da beni böyle yaratmış. Sanki doğarken katalog verdiler de bu tipi ben kendim seçtim. Oğlum bana bir bardak su getirsene. Baba amma çok sıvı tüketiyorsun ya. Ah! Ne oldu baba, neden vurdun ya şimdi durup dururken? Sıvı tüketiyorsun ne lan? Uzay gemisinde doğdu sanki hayvan herif. Su içiyorsun desen olmuyor mu? Buse dün neredeydin? Neden gelmedin okula?
Şey hocam, hastaydım o yüzden gelemedim.
Hocam hastaydım o yüzden gelemedim. Neden yalan söylüyorsun kızım? Seni dışarıda arkadaşların gezerken görmüşler. Hatta yanında da bir tane erkek varmış.
Pislik ispiyoncular.
Kızım bak, yakında sınava gireceksiniz. En çok ders çalışman gereken zamanda ipsiz sapsız kişilerle niye vakit geçiriyorsun? Böyle serserilerle vakit geçirirken üniversite sınavını kazanamazsan hayatın boyunca bugünlerini çok ararsın. Kimdi o senin yanındaki eşşoğlu eşek? Bu okuldan mı? Tanıyor muyum ben?
Tanıyorsunuz hocam, sizin oğlunuzdu.
Sabahçıyım, okula gelmişim servisle, uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken mis gibi mis gibi kızartma kokuyor, mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında, oh oh çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam ama benim karnım hala aç. Eve gitsem mi bir güzel kahvaltı yapsam. Zil don don. Aha da aha da zil çaldı. Aha da aha da zil çaldı. Derse girmem gerek. Kızartma çalışmam gerek. Çay içmemem gerek. Gerek, gerek, Allah Allah gerek. Dersleri iyi bilmem gerek. Kızartmayı çözmem gerek. Çay içmem gerek. Gerek, gerek, Allah Allah gerek.
Hasan ne oldu oğlum, niye titreyip duruyorsun? Hocam vallahi donuyorum, çok soğuk ya, çok üşüyorum hocam. Bu soğukta okula tişörtle gelirsen üşümen normal değil mi oğlum? Hocam nereden bileyim bu kadar soğuk olacağını? Camdan baktım hava güneşliydi, bir tane de bulut yoktu. Senin camdan bakıp da gördüğün güneşe eşek donduran güneşi denir. Aynen hocam, bu kadar soğuk olursa eşek bile donar. Oğlum öyle değil. Nasıl yani hocam, anlamadım. Eşek de senin gibi ahırın camından bakarmış, hava güneşli dışarıya çıkarmış. E tabi havada soğuk olunca donarmış. Soğuktan beynim de dondu, şu an çok fazla çalışmıyor ama sanırım bana eşek dediniz. Babam iPhone on dördü kırk bin T L'ye aldı.
Benim babam da ay sonu dört bin iki yüz T L alacak. Senin baban nasıl bu kadar zengin oldu ya?
İşte böyle zengin oldu.
Böyle mi?
Böyle bak, böyle zengin oldu.
Böyle yani. Ben neden zengin olmuyorum peki?
Salaksın da o yüzden. Ya Ahmet oğlum dalga geçiyor seninle, saçma sapan hareketler yaptırıyor ya. Gel şuraya otur yerine.
Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Hocam bir şey söyleyebilir miyim derse başlamadan önce? Efendim Ahmet, buyur söyle. Hocam Bilal fakir olduğumuz için benimle dalga geçti. Ahmetçim takılma böyle şeylere. Para her şey demek değildir. Para mutluluk getirmez.
Aynen hocam, para mutluluk getirmez. Biz zenginler her gün karanlık odaya girip ağlıyoruz hocam. Tabi siz fakirler bunun ne demek olduğunu bilemezsiniz. <laughs>
Bilal'cim sen mutlu olabilirsin ama mutluluk sebebin zengin olmak değil. Parayla mutluluğu satın alamazsın.
Hocam parayla mutluluğu satın alamazsınız ama mutsuz olduğunuzda fakir olup belediye otobüsünün içinde ağlamaktansa zengin olup bir Mercedes'in içinde ağlamak daha iyidir. Hocam orta bölüme girerseniz içerideki dev kakayı ben bırakmadım, haberiniz olsun. Ben geldiğimde o vardı. Nereden bileceğiz oğlum? Hocam ne demek nereden bileceğiz? Ben on saniyede girdim çıktım. Kışlık erzak gibi bırakmış adam. Boş vakitlerinde yapmış sanki. Hmm, kışlık erzak gibi fena değil. Boş vakitlerinde yapmak da değişik. Güzel. Merak etme, ben yaptım onu. Görenlerin betimlemelerine göre sözlü notu veriyorum. Sana doksan puan verdim. Evlense çocuğu olur diyen, bir de buna kimlik çıkartmak lazım diyen vardı. Onlara da yüz puan verdim. Hocam siz kaka yaparken fazla akınmışsınız herhalde. Kakayla birlikte beyniniz de çıkmış.
Hocam bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklanmış. Bize de söyleyebilir misiniz? Kaç gün olacak bayram tatili?
Evet, bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklandı. Bayram tatili beş gün olacak arkadaşlar.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Hocam bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklanmış. Kaç günmüş bayram tatili? Kaç gün kaç gün? Evet açıklandı. Bayram tatili dokuz gün arkadaşlar.
Langıdı lang lang langıdı lang lang sam samsak döveci. Güm gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
Hocam bayram tatilinde nereye gideceksiniz? Önce Çeşme'ye gideceğim, oradan da Bodrum'a geçeceğim. Oo hocam iyisiniz vallahi. Bütün tatil yörelerini gezeceksiniz o zaman. Ne tatil yöresi evladım? Caminin çeşmesinden su alıp şişme havuza doldurup apartmanın bodrumunda şişme havuzda girip yüzeceğim. <laughs> Çok komiyim. <laughs> Hocam peki bayram tatili kaç gün olacak? Sana kaç lazım? <laughs> Çok komik. <laughs> Bence bayram tatili beş gün olur demedi demeyin. Ya kem gözlü Cevdet, lütfen bu bayram tatili konusunda sen konuşma, yorum yapma. Gel. Buyurun müdür bey.
Hocam kusura bakmayın, dersinizi böldüm ama çocuklara bir duyurum olacaktı.
Estağfurullah, buyurun müdür bey.
Çocuklar, bayram tatilinin kaç gün olduğuna dair Milli Eğitim'den yazı geldi. Bayram tatili... Bayram tatili... Bayram tatili...
Müdür bey neden acun modunu açtınız? Alt üstü bayram tatilinin kaç gün olduğunu söyleyeceksiniz.
Bayram tatili dokuz gün arkadaşlar.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güme.
Ahmet, ödevini neden yapmadın oğlum?
Ee, hocam şey için yapmadım hocam. Ee, size bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötüyü mü söyleyeyim, iyi mi söyleyeyim?
Önce kötüyü söyle.
Kötü haber maalesef ki iyi haber yok.
Ee yani haber yok o zaman.
Ee, evet yok.
Benim de sana bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Önce iyi haberi söyleyin hocam.
Bu ödevi yapmana gerek yok artık. Bu ödevden kurtuldun.
Peki kötü haber ne hocam?
Sıfır aldın ve bu dersten sınıfta kaldın.
Baba bugün dışarıya çıkıp beraber bir şeyler yapalım mı? Vakit geçirelim beraber ne olur. Oğlum arkadaşlarını ara, arkadaşlarınla gez. Bak tatil arkadaşların da evdedir. Hadi onların da canı sıkılıyordur bak. Baba yaz geldi ama ben hala botlarımı giyiyorum. Geçen seneki giydiğim spor ayakkabılarım da eskidi. Beraber alışverişe çıkabilir miyiz? Hem birlikte vakit geçirmiş oluruz. Oğlum çok yorgunum. İnternetten bak, internetten al hadi. Baba ders çalışıyorum da biraz ödevlerime yardım edebilir misin lütfen? Oğlum bak işten yeni geldim, kafam kazan gibi, tamam mı? Hadi git kendin yavaş yavaş yap derslerini. Baba tarih dersi çalışıyorum. En nefret ettiğim ders ya. Atalarımız niye bu kadar çok savaşmış anlamıyorum. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Zamanında atalarımız canla başla savaşmasaydı babam belli olmazdı.
Sanki belli oluyor da ne oluyor baba? Bir şeye faydan mı var? Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun lan öyle? Baba tamam, bir an gaza geldim baba, tamam özür dilerim baba.
Gelirken öğretmeninle karşılaştım. Bugün okula gitmemişsin.
Hangi öğretmenimle karşılaştın dede?
Matematik öğretmenin yok mu? Remzi öğretmen, onunla karşılaştım.
Dedeciğim benim öyle bir öğretmenim yok.
Allah Allah, kiminle karşılaştım o zaman ben?
Dedeciğim sen hiç dışarıya çıkmadın ki.
Ne diyorsun?
Ayrıca ben liseyi bitirdim, üniversiteyi de kazanamadım, okula da gitmiyorum, şu anda da çalışıyorum.
Oğlum artık eşek kadar adam oldun. Odanın böyle dağınık olmasından utanmıyor musun?
Yani utanıyorum tabii anneciğim, arkadaşlarım geliyor, o da dağınık, pis, her taraf tozlu. Yani artık bir temizleyip toplasan çok iyi olacak odayı.
Anladım ki oğlum sende utanma yokmuş. Ben toplayacak olsam senin odanı neden sana söyleyeyim? Sen toplayacaksın tabii ki. Burası senin yaşam alanın. Kendin dağıtıyorsun.
Peki anneciğim topluyorum. O artı D artı A artı M.
Tamam oğlum, bunu sen istedin. Babana söyleyeceğim şimdi. Hadi baban söylediğinde de toplama bakalım. Böyle bir dalga geç babanla da ağzını burnunu bir kırsın senin.
Tamam anne tamam. Tamam söyleme, toplayacağım vallahi toplayacağım ya. Vallahi yalayacağım yutacağım her tarafı.
Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Sessizce toplanmaya başlayabilirsiniz. Hepinize iyi bayramlar, iyi tatiller diliyorum çocuklar.
Oh be, bugün de bitti. beş günlük tatil yükleniyor. Bayram tatili boyunca yatacağım var ya, hiçbir şey yapmayacağım.
Çocuklar ödev verecektim, kusura bakmayın söylemeyi unuttum. Bayram tatili boyunca iki bin tane matematik sorusu çözün getirin. Bayramdan sonra yapıp yapmadığınızı kontrol edeceğim.
Ya ben iki bin tane soru çözeceksem nasıl tatil yapacağım peki?
Evet arkadaşlar, Allah nasip eder de üniversiteyi okursanız üniversiteden sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hocam üniversiteyi bitirdikten sonra alıp başımı gideceğim buralardan. Yurt dışında çalışacağım.
İyi, aferin oğlum. Sen de git, o da gitsin, öbürü de gitsin. Bütün genç ve parlak beyinler göç etsin. Memleketi kaderine terk edin, tamam mı?
Yani öyle mi diyorsunuz hocam?
Yok lan, şaka şaka, defol git.
Baba bana bayramlık alsana ya. Lütfen lütfen baba ya.
Uslu durup derslerine çalıştın mı?
Evet.
Salak mısın oğlum, paramız olmadığını bilmiyor musun? Niye uslu durup derslerine çalıştın ki?
Ben de uslu durmadım zaten. Derslerime de çalışmadım.
<laughs> Bizden adam olmaz oğlum.
Hasan söyle bakalım, ikinci Viyana kuşatması kaç yılında yapıldı?
Cevap sorun içinde gizli zaten hocam.
Hani oğlum nerede gizli?
Artık ne biçim sakladıysanız bulamıyoruz işte hocam. Enişte on lira nedir Allah'ını seversen ya? TikTok videosu falan çekiyorsun, bana kamera şakası mı yapıyorsun? Vallahi enişte, E-Devlet'te akrabalarını ekle çıkar seçeneği olsa senle teyzemi akrabalıktan çıkartırım. İnsan yeğenine hiç yirmi lira bayram harçlığı verir mi?
Sen de koskoca adam oldun. elli lira biraz az oldu ama kusura bakma yani, ekonomik durumları biliyorsun yani.
Peki bakalım enişte, bu seferlik kurtarsın bakalım, diğer bayramlarda telafi edersin. Enişte, kuzene marketten bir şey almaya gönderdiğinde eğer gitmezse sen bana mesaj at veya ara, ben giderim. Sen hiç merak etme enişteciğim. Enişte, sana baba diyebilir miyim?
Kardeşinle abin amcanlara bayramlaşmaya gidiyor. Hadi hazırlan sen de git, ayıp olur.
Ya anne hayır ya, ben bayramlaşma falan hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Ben şimdi mesaj atar bayramını kutlarım amcamın.
Peki oğlum, sen bilirsin.
Mesajla kutlamak da şimdi ayıp olur ya. Arayayım da bayramını öyle kutlayayım amcamın bari.
Alo.
Amcacım bayramın mübarek olsun, ellerinden öperim.
Sağ ol yeğenim, ben de gözlerinden öperim, iyi bayramlar. Ne oldu yeğenim, şehir dışında mısın? Gelmeyeceğim bayramlaşmaya.
Yok amcacım, şehir dışında değilim ama bu bayram böyle oldu artık ya.
Peki yeğenim, öyle olsun bakalım. iki yüz T L bayram harçlığını da fotoğrafını çeker, ben WhatsApp'tan sana atarım. Güle güle harcarsın. Bu bayramda öyle olsun bakalım.
iki yüz lira mı? He. Dur geliyorum amcacım. Böyle telefondan bayramını kutlamak hiç işime sinmedi ya.